Bugün okul yıllarına geri dönüyoruz ve ona özel turuncu giydim. Ne alaka bilmiyorum ama turuncu giymek istedim. Öğretmen olacağız. Teacher Simulator, School Teacher. Oğlum bu okul simülatörün şarkısı ne lan böyle? Club Simulator gibi. Evet, yoklama alacağız. Caroline burada mı?
Caroline Eliash.
Present.
Eric burada mısın kardeşim?
Eric Monk.
Absent, he ate some old fish and has diarrhea and sits on toilet all day.
Bir şaka yaptı da ben anlamadım. Beyler neye gülüyorsunuz? Sessizlik. Dingo'nun ağrına çevirdiler burayı ya. Eva burada mı Eva?
Eva Kahn.
Present.
3, 6, 9 kişi var. Yoklamada kaç kişi var? 10 kişi var. Bir kişi olmaması lazım. Irina burada mısın?
Irina Khan.
Present.
Irina pardon. Present dedi, buradaymış. Herkes buradaysa bir kişi fazla yok dedi hocam. Hop. Soru mu soracağız? Tamam, soralım. Dünyanın en yüksek dağı neresidir? Soramıyorum. ABD başkanı kimdir? Bir de Eyfel Kulesi'ni soralım. Heh, soruları yaptık. Sınavdayız. Evet, sınavdayız. Evet. Şimdi kopya çeken var mı diye bakacağız. Gördüm. Birini yakaladım. Bak bunu parmak hareketine ben size söyleyeyim mi? Bak. Sınavda hoca bakınca ben de böyle yapıyordum. Düşünüyormuş gibi yapıyordum bak. Oğlum bunlar niye hepsi bana bakıyor? Sınav kağıdına baksanıza, bir tek bu kel çocuk mu çalışkan ya? Bir tek bu arkadaş mı şey yapıyor ya? Yemin ederim benim taktik. Onu bacağının arasına şuraya koyacaktın. Öyle bakacaktın. Hoca geldi mi bacağını kapatacaksın. Bunları öğren oğlum. Şş, uyudun mu yaz lan? Yaz lan oğlum, yaz. Çekinme. Bu dövmeler ne oğlum? Sen kaç yaşındasın? Bak hop, arkamı döndüm bir yanda çeken var mı kopya? Sen bir duvara baktın gibi he hanım abla. Türkiye yoksa silerim bu oyunu. Galiba bu biziz. Galiba. Vay be. Vay be. Bu abla da benim gibi turuncu turuncu giyinmiş bak. Bu ne lan bu telefon he?
You are dismissed from this exam.
He?
Fail.
Oğlum kopya çekiyorsun, adam gibi çek lan. Ethereum çekmeyin oğlum. Kaldın sen sınavdan, hadi çık dışarı. Çık. Sinek var. Ben bugün nöbetçiyim. Bak sesiniz çıktığını duymayacağım. Tamam, bir sıkıntı yok değil mi arkadaşlar?
Please tell, I'm always willing.
Bu ne? Bu oturuş ne oğlum?
I think that I'm gay.
Şu koridorda şu hareketi yapsam beni döverdi hoca bak.
Don't worry.
The fuck is my cola? I will destroy this fucking machine.
Rapçi mi olacaksın? Kolaya molaya sövüyor.
Fucking machine. I just paid $2 for cola.
Soyuyor, bir şeyler diyor. Oğlum burası okul. Farklı maklı konuşma. Bak tipin yamala benziyor zaten. Onun için ayrı bir sinir oldum sana. Sen ne yapıyorsun? Lan. Oğlum bu okulda yer çekimi yok mu?
So sit there and just I see.
<laughs> Bu niye böyle geliyor? Burada ne var?
You are the kindest
Oo, en sevdiğim deney dersi. Deney dersi ne ya? Fen bilgileri miydi? Bilimleri miydi? Sizin en sevdiğiniz ders neydi? Bak matematiği hiç sevmiyorum ya. Lan matematik dersi dedim, bak aklıma geldi. Lisede matematik hocası bana baktı dersi, tamam mı, böyle baktı. Ben de ona baktım. Şöyle bir birlikle bakıştım mı ne yaparsın? Tebessüm edersin şöyle, değil mi? Şöyle yaptım. Adam bir anda sinirlendi. Bana dedi niye gülüyorsun dedi sen. Lan iyilik yaptım sana. İyi anlamda baktım. Böyle baksaydım bu sefer diyecektin niye bakıyorsun kötü kötü. Böyle bir anı işte bu da. Abi yankı var. <laughs> Ablacım sen ne yapıyorsun? Yöresel kıyafet. Pek de yöresel gelmedi şimdi. Oo.
Buraya geleceğiz. Sen 10 saattir koşuyorsun. Yalandan spor yapmayın kardeşim. Aa, kavga var. Lan ne yapıyorsun sen burada? He? Ne yapıyorsun oğlum?
What is going on? Any kind of bullying is prohibited.
Çocuğa mı gücün yetiyor lan? He? Oğlum. Bak adam olun lan. Oğlum filozof.
Sen okuyacaksın lan.
Bakalım bunlar ne konuşuyor. Oğlum lan. İşte bu adam benim. Bu adam bendim işte okulda. Allah kahretsin sizi. Susun lan. Susun. Susun. Kanki ne haber? Oğlum sen sakallısın. Nasıl okula geldin sen böyle? Seni almıyorlar mı aralarına? Oğlum boş ver lan. Senin hamburgerin var en azından. Onların hamburgeri bile yok lan. Onlar fakir oğlum, fakir fakir. Bok kokusu senden mi geliyor ya? He? Senden mi geliyor? Oğlum sen sıkıntılı mısın kardeş? Kendi haline bırakmak lazım. Dışarıda ne var hocam? Oğlum okulda niye SWAT geziyor? Olabilir, olabilir, olabilir. Şşt. Oğlum, ha? Ne konuşuyorsunuz lan? Oo. Bu dayı kim? Sen kimsin birader?
Why are you smoking?
I am new school principal, just started working today.
He? Bu abi biriymiş. Bu abi okul müdürü çıktı. Bu ne havalı havalı yürüyor ne? Ne oluyor böyle yürüyünce? SWAT'sın diye bu maske ne? Polis TikTok falan mı çekiyor acaba? Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Bali mi çekiyorsunuz lan burada? He? Ne oldu kızım? Neye bakıyorsun? Aa. Aa. Anladınız mı olayı?
Why are you so happy?
I just passed my chemistry exam with a grade.
Neden mutlusun mu dedi. Oğlum bu nasıl soru ya? Benim matematik öğretmenime gülümsemem gibi bir şey bu. <laughs> Tuvalet nerede abi? Tuvaleti kontrol ediyor yazmış. Ronaldo ne yapıyorsun Ronaldo?
I will destroy this fucking machine. This fucking machine.
Bir fuck mak demeyin abicim, bir durun.
Machine. This fucking machine. I just paid $2.
Oo hocam ne oluyor burada? Şşş. Bunun okul nasıl ya? Biri telefonla konuşuyor.
I will destroy this fucking.
Biri enerji içeceği içiyor.
This fucking destroy this fucking machine.
Bunlar ne yaptığı belli değil. Hocam siz kaç yaşındasınız? Öğretmen misiniz siz? Ne yapıyorsunuz siz? He, saçını kokluyormuş oğlum. Biz günahını aldık. Abicim ben sana kola alayım.
Fuck is my machine? This fucking machine.
Ronaldo bak böyle yapma.
I just paid $2 for cola.
Sen büyük bir adamsın.
I just paid $2 for cola.
Oğlum belki de Ronaldo böyle böyle olacak. Vura vura buna bak.
Where the fuck is my cola?
This is woman's toilet, leave now or I will shout.
Oo. Birincisi belki ben bir kadınım. İkincisi pantolonla mı sıçıyorsun sen? Üçüncüsü yok. Bu kadar. Ne bileyim ben, bir de kadınlar tuvaleti yazıyor mu kapıda? Yazıyormuş. Sigara içen var mı? Derken bir tek Allah'ın önünde böyle eğileceksin, tamam?
I thought myself the instrument of God, not the tool of man.
Bu seferlik seni affediyorum. Bir daha görmeyeyim.
I smoke.
Right, let your soul shine, turn your bodies in light. It's about time to choose the right way, make our hearts feel into this fight left way.
Bok damlıyor bok.
The demons grip your soul, soul.
Oo. Oğlum sınav bitti hala kopya çekme lan. Bak tamam lan, sakin ol.
Jeremy, en boktan söyleyen sensin, o yüzden seni seçeceğim kardeşim.
Winner is
Bok gibi söyledin Jeremy. Tebrikler, tebrikler. Ne oluyor lan? He, sınav kağıtlarını okuyacağız. Amerika'nın başkenti neresidir? Paris. Doğru. Eyfel Kulesi nerededir? Paris. Yanlış. Sana A veriyorum, geç ya.
Caroline Elias.
Sana da B verelim. Bu ne oğlum, her şey Amerika yazmış. Tamam, sana A verdim. Geç.
Irina Koch. Grade A.
Türkiye yazsaydın ama plus A verirdim bak. Bizim hocalar da muhtemelen sınavları böyle okuyor, biliyor musun?
Raphael Grish. Bad.
Rastgele basıyordur. Birini de sınıfta bıraktıralım.
Now we will experiment with two substances.
O kişi sensin. Mükemmel. Bitti sınavınız arkadaşlar. Arkadaşınızı söndürür müsünüz? Arkadaşınız yanıyor. Oğlum arkadaşın yanıyor. Alo. Hadi beylerde hayır yok. Bak kızlar. Sizden bunu beklemiyorum ya. Arkadaşınız yanıyor orada ya. Bak bey, erkekler tamam saf, bencil, düşüncesiz. Ama siz kadınlar olarak arkadaşınızı söndürmeyecek misiniz? Fırlatıyorum. Çıkın beyler. Arkadaşlar okul yanıyor.
We need to go to the
Okul yanıyor, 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 okul yanıyor. Arkadaşlar sakin olalım öncelikle. Bak arkadaşınız dua ediyor. Siz de duanızı edin. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Okul yanıyor ha. Aa müdürüm nasılsınız? Okul yandı da.
Our student
Aa çocuk yukarıdan aşağı atladı. Kaçırdık bak, göremedik de. Atlıyorum madem, haber ver. Şimdi size askeri sistemi getiriyorum arkadaşlar, yeter.
So much.
Bir sus bak, ben konuşuyorum. Burada sözümü kesme. Çök kalk çök. Çök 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 çök. Jeremy sen çök özellikle bak. Dostum bak seni hiç sevmiyorum ha. Bu duruş ne bir de? Çok garip duruyorsun. Sen evinde bir sıkıntılar var bak. Gel müdür gel.
in a football match.
Müdür gel. Tak.
Who will win?
Tak tak tak. Tak tak. Cristiano Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo. Şut. Baba vurdu ve gol. Oğlum bak. Gel seni YouTuber yapalım. Okuma boş ver. Sen sapıkça bir şeyler yapacaksın gibi ama hadi hayırlısı. Oğlum Jeremy sen ne garip bir adamsın. Ekran boyutun bile çok senin gibi garip ya. Hayalindeki kız bu mu? Bana onu anlat ha. Garibanın yüzü ne zaman gülmüş oğlum? Bakar mı lan bu kız sana?